İslam Hukukunun Kökeni Üzerine Bazı Düşünceler. Yazan Tevhid Ayengin. Seslendiren Tuğba Ortak. Giriş. Hukukta köken ve kaynak kavramları. Hukuk bilimi alanında araştırma yapanlar veya teori geliştirenler hukukun tanımı konusunda uzlaşmasalar da onun temel özellikleri noktasında birbirlerine yakın görüşleri paylaşmaktadır. Hukukçular hukukun temel amacı noktasında ortak görüşe sahip olsalar da farklılıkları daha çok hukukun kökeni ve buna bağlı olarak onu tanımlama noktasında yoğunlaşmaktadır. Hukukta köken ve kaynak sorunu en karmaşık konulardan birisidir. Köken ve kaynak kelimelerinden her biri çoğunlukla diğerinin yerine kullanılabilmekteyse de hukuk kelimesi ile bir arada kullanıldığında aralarında belirgin farkların var olduğu ortaya çıkmaktadır. Hukukun kökeni kavramıyla hukuku oluşturan altyapı, gerekçeler, hukukun dayandığı temeller, hukuki inanç, hukuki idrak, hukuki vicdan ve hukuk idesi, kısaca hukukun yaratıcı kaynakları kastedilirken, hukukun kaynakları ifadesinden ise pozitif hukukun ortaya çıkış şekilleri ve onun biçimsel dayanakları anlaşılmaktadır. Hukuk oluşumundan ve onu oluşturanlardan önce de toplumda, toplumu meydana getiren insanların akıl ve vicdanlarında neyin adaletli, haklı, doğru ve yararlı olacağı biçiminde bir hukuki yargı olarak mevcuttur. Bu yargıların somut olarak görünebilmeleri için bir kısım organlara ihtiyaç duyulur ki bu aşamada hukukun tezahür şekilleri denen kaynakları devreye girer. Dolayısıyla kökenden kaynağa ve kaynaktan kökene doğru sürekli bir geçişliğin var olduğu görülür. Hukukun kökeni konusundaki teoriler üç ana başlık altında ele almak mümkündür. Bunlar bir etik değer, iki sosyal ya da pozitif olgu, üç irade. 1. Hukukun kökenini etik değerlerde arayan yaklaşım, tabi hukuk ekolü. Hukukun kökenini etik değerlerde arayan akım, tabi hukuk kuramıdır. Tarihin ilk dönemlerinden bu yana pozitif hukukun üzerinde ve onu yönlendiren, onun adaletle uygunluğunu denetleyen manevi bir hukuk düşüncesinin her zaman var olduğunu savunan tabi hukuk kuramı olan ve olması gereken şeklindeki ikili bir ayrımın ilk çağdan beri var olduğu temeline dayanmaktadır. O zamandan günümüze kadar bazı filozof ve hukukçular pozitif hukukun üstünde değişmez, eskimez, genel geçerli olan bir adalet idesinin peşinde olmuşlardır. Pozitif hukukun adalet idesine yaklaşım oranını kontrol eden tabi hukuk yasalarının ezeli, evrensel, değişmez ve hukuku oluşturanların irade ve arzularından bağımsız bir objektiviteye sahip olduğu kabul edilmektedir.
Bu objektivite düşüncesi hukukun keyfi olarak oluşturulamayacağını ve yönetenlerin dikkate almak zorunda oldukları ahlaki değerlerin var olduğunu vurgulamaktadır. Bir yandan pozitif hukukun oluşumuna yardımcı olurken diğer yandan onun adaletle uygun oluşturulması gerektiğini ve aralarında çatışma olduğunda tabii hukukun tercih edilmesi gerektiğini hatırlatır. 2. Hukukun kökenini sosyal ya da pozitif olguda arayan yaklaşımlar. Hukukun kökenini sosyal ya da pozitif olguda arayan akımları 5 ana başlık altında değerlendirmek mümkündür. 1. Hukuki pozitivizm, 2. Hukuki normatizm, 3. Tarihçi hukuk ekolü, 4. Yararcı hukuk ekolü, 5. Sosyolojik hukuk ekolü. A. Hukuki pozitivizm. Hukuk felsefesinde pozitivizm, tabi hukuku reddeden, bütün teorileri ifade etmek için kullanıldığı gibi içeriğinde değere yer vermeyen veya hukuku belirli amaçların aracı sayan teoriler içinde kullanılmaktadır. Bu kabullerden hareketle onlara göre kanunların yararlı yararsız, iyi kötü oluşumunun önemi yoktur. Dolayısıyla herhangi bir bölgede uygulanmakta olan ve yöneticiler tarafından doğru kabul edilen her kural prensipte haklı ve geçerlidir. Değerler bilgisinin veya yükümlülüklerle ilgili belirtmelerin bilimsel nitelik taşımayacağını kabul eden pozitivist teoriler, yürürlükte olan hukuku olması gereken kabul ederek kanunları dogmalaştırmaya, modern hukuk ilmi çalışmalarını büyük oranda olguların araştırılmasına ve bunu hukuk sosyolojisinin temelleri haline getirmeye uğraşmaktadır. Dolayısıyla pozitivistlere göre hukuk, bireylerin sosyal hayattaki ilişkilerinde çoğunluğun eylemsel olarak uyduğu kurallar şeklinde tanımlandığı için hukuksal değerler onların araştırma alanına girmez. B. Hukuki normatizm. Sözlükte kural olarak benimsenmiş, yerleşmiş, ilke veya kanuna uygun durum, düzgü anlamına gelen norm kelimesi hukuk biliminde hukuk terimi altında bir araya toplanan kuralları ifade etmek için kullanılmaktadır. 20. asrın ilk yarısında ortaya çıkan bu normatist teori, hukuk için geçerli ve değişmez ilkeleri bulup bir araya getirmeyi ve değişken ya da geçici unsurları hukukun dışında tutmayı amaçlamaktadır. Hukukla ahlak arasında kesin ayrımı benimseyen normatist teori, hukukun değer yargısı vermesinin doğru olmadığını ve dolayısıyla yasalar hakkında iyi veya kötü hükmünü vermenin yanlışlığı üzerinde önemle durmaktadır. C. Tarihçi hukuk ekolü. Tarihçi okula göre pozitif hukukun mükemmelliği, tarihi olgular ile örf ve adetleri dikkate almasıyla doğru orantılıdır. Çünkü her halkın bir zihniyeti, bir ruhu vardır. Ahlak, hukuk, sanat ve dil bu halk zihniyetinin kendiliğinden ve doğrudan bir ürünüdür.
Bu kuralların hepsi insan aklının buluşu değil, halk ruhunun tabii sonucudur. Hukuk da halkın ruhunda, tarih içerisinde nesilden nesile aktararak oluşturduğu ve geliştirdiği bir olgudur. Hukukçu onu aklıyla bulup çıkaramaz. Aksine onu toplumdan ve tarihi mirasından bulup çıkarır. Milli ruhu yansıtan bu kurallar zaman içerisinde değişebilir. Bunları değiştirmek için hukukçunun araya girmesi, doğal gidişe müdahale etmesi ters etki yapar. D. Yararcı hukuk ekolü. Sosyal hayatı düzenleyen kuralların belirlenmesinde relativist bir yaklaşım sergileyen yararcı okul, her türlü mutlak ilkeci düşüncenin karşısında olmuştur. Tabii hukukun akıl ve vicdan referanslı, iyi güzel kavramlarının yerini göreli, somut ve realiteye dayanan yarar kavramı almış, tümden gelim metodu terk edilerek tümevarım usulü benimsenmiştir. Yararcılara göre dış dünya insan duygularını etkilemektedir. Bu etkileri analiz eden, değerlendirmeye tabi tutan insan, haz duyduğu olayları, haz duymadığı olaylardan ayırmakta ve böylece zihinde iyi ve kötü kavramları şekillenmeye başlamaktadır. Toplumu oluşturanların bireysel değerlendirmeleri ortak yararda birleşmekte, devletin hakemliğinde yasallaşarak kuşatıcı ve bağlayıcı duruma gelmektedir. E. Sosyolojik hukuk ekolü. Hukukun kökenini sosyal olgularda arayanlara göre 19. asra kadar sosyal ve siyasi olayların tahlili hukuki nazariyelere göre şekillenmekteydi ve özellikle 18. yüzyıl siyaset felsefesine hakim olan anlayış sosyal sözleşme, doğuştan gelen tabi haklar üzerine yoğunlaşmaktaydı. Bu prensipler ise teolojik dogmalar olmasa da a priori nitelikli metafizik doğrulardır. Halbuki objektif ve güvenilir bilimsel gerçeklikler pozitif bilimin verileridir. O halde sosyal ve siyasi olaylar hakkında doğru hükmü hukuk doktrininden değil, pozitif sosyoloji ilminden öğrenmek gerekir. Sosyolojik okula göre hukukun kökeni sosyal hayat ve bu hayatın zorunluluğudur. Dolayısıyla hukukun kökeni insanların bir arada yaşamalarıdır. Hukuk ne sadece insan iradesinin bir eseridir ne de insan iradesine yabancı tarihsel nedenlerin, dış etkenlerin sonucudur. 3. Hukukun kökenini ilahi iradede arayan yaklaşım. Bu yaklaşım hukukun kökeni konusundaki görüşlerin en eski biçimidir. Halen de teoloji ve hukukla uğraşanlardan bazıları tarafından savunulmaktadır. Açıklama biçimleri farklı olsa da bütün teolojik yaklaşımlar hukukun kökeninin evreni yaratan Tanrı'nın iradesi olduğu hususunda birleşmektedirler.
Bu yaklaşıma göre 1. Tanrı emirlerini dilediği gibi belirtmekte özgürdür ve bunu engelleyecek hiçbir güç veya oluşum yoktur. 2. Evreni ve evrendeki her şeyi yaratan Tanrı olduğuna göre onun yarattıklarından sorumluluk sahibi tek varlık olan insan, onun emirlerini yerine getirmekle görevlidir. 3. Tanrı'nın emirlerine karşı gelenler mutlaka cezalandırılırlar. Bu cezalar dünyada uygulanabileceği gibi Tanrı bağışlamadıkça dünyevi cezadan kurtulanlar öbür dünyada mutlaka cezalandırılacaklardır. 4. Tanrı'nın emirleri beşer hayatının bütün yönleriyle ilgilidir. Tanrı kutsal kitaplarda insanlara bir hayat programı çizmiştir. Hukuk kuralları bu emirlerin ancak bir türünden ibarettir. 5. Hukuk Tanrı'nın emri olduğundan insanların tümünü kuşatır. Evrensel dinlerin öğretilerine göre ırk ve millet ayrımı gözetilmeksizin ilahi mesaj bütün insanlar için bağlayıcı niteliktedir. B. İslam hukukunda köken kavramı. Hukukun kökenine ilişkin yukarıda değindiğimiz ana teoriler ışığında İslam hukukunun kökenini izah etmek ve oradaki düşüncelerin benzer yansımalarını İslam hukukunda aramaya kalkışmak elbette ki tam olarak mümkün değildir. Ancak köken konusunun daha iyi anlaşılması için bu tür bilgileri görmezden gelemeyiz. Ne var ki bütün bunları birebir tespit etmek bu çalışmanın sınırlarını aşmaktadır. Burada sadece yukarıdaki metodolojik bakış açısı içerisinde İslam hukukunun nasıl anlaşılabileceği hususuna yönelik bir takım tespit ve değerlendirmelerde bulunmaya çalışacağız. İslam hukukunun kökeninden önce İslam'ın kökenine bakmamız gerekir. İslam, Allah tarafından Hz. Muhammed aracılığıyla bütün insanlığa gönderilen son ilahi dinin adıdır. Dolayısıyla mutlak anlamda dini vaz etme ve sınırlarını belirleme yetkisi Allah'a aittir. Kendi özgür iradesiyle bu dini kabul edenlerin bu ön kabulü işlerinde hiçbir tereddüt bulunmadan peşinen benimsemeleri gerekmektedir. Çünkü İslam inancının temeli yaratan, yaratılan şeklinde ikili bir ontolojik ayrıma dayanmaktadır. Varlık anlayışı konusundaki bu ön kabullerden çıkan doğal sonuç, toplum problemleri karşısında bir tavır almayı beraberinde getirmektedir. Madem ki yaratmak ve emretmek Allah'a aittir, öyleyse bunun tabii ve mantıki sonucu olarak toplum problemlerinin çözümünde onun iradesi dikkate alınmalıdır. İslam açısından bu basit bir istem değil, dünyada yaptırımı, ahirette mükafat ve cezayı gerektiren bir taleptir. Öyleyse İslam'ın sorgulanması hem bu dünyada hem de ahirette yapılacak olan eylemlerin epistemolojik altyapısını belirlemesi ve bu taleplere uyulmasını istemesi köken problemi açısından büyük önem taşımaktadır.
1. İslam hukukunun kökeni olarak ilahi irade. İslam'ın ayrılmaz parçalarını oluşturan iman, ibadet, ahlak, hukuki ve cezai hükümler Kur'an'da birbirleriyle irtibatlı bir bütün olarak insanlara anlatılmaktadır. Dolayısıyla İslami anlayışa göre hak ve sorumlulukları belirleyen mutlak adalet sahibi bir Allah vardır. Ve adaletin kaynağı da Allah'tır. Öyleyse mutlak anlamda hüküm ve hukukun kökeni Allah'ın iradesidir. Bunlar hiç kimsenin karşı koyamayacağı bir güce, yani ilahi bir otoriteye dayandığından müminler için tartışılmayacak bir kesinliktedir. Hz. Peygamber'in iradesinin dindeki konumunu belirleme hususunda değişik görüşler vardır. Görüş ayrılıkları bir yana, dinin tebliğcisi olması yönüyle Hz. Peygamber'in teşrideki yerinin diğer insanlara oranla farklı, üstün bir konumda olması tartışma götürmez bir gerçektir. Bu bakımdan İslam hukukçularının tamamına yakını Hz. Peygamber'in icraatlarının hukuk alanında Kur'an'dan hemen sonra geldiği ve onun söz ve fiillerinin belirleyici olduğu hususunda görüş birliği içerisindedir. Bu ön kabule rağmen sünnet, bağlayıcılık ve epistemolojik temel açısından da tartışılmıştır. Bu tartışmaların odağında söz veya uygulamanın oluşumu sırasında Hz. Peygamber'in konumu ve ilahi iradenin bunlara etkisi yer almaktadır. Hz. Peygamber'in tasarrufları gerek ilahi iradenin onayına bağlı olsun, gerek tecrübi bilgiye dayansın, en azından beşeri iradeye tanınan hukuk oluşturma yetkisi onun içinde geçerlidir. Kıyas, maslahat, istihsan, örf ve adet ve benzeri ikinci kısım kaynaklar ise müstakil hüküm oluşturmaktan çok beşeri iradenin devreye girmesi ile Kur'an ve sünnetteki hükümleri anlama, açıklama ve yorumlamaya yarayan kaynaklardır. Diğer bir tabirle Kur'an ve sünnetin koymuş olduğu genel ilkeler çerçevesinde yeni problemlere çözüm getirme işlevi görürler. Bütün bu ikinci kısım kaynakları içtihat üst başlığı altında değerlendirdiğimizde ve meşruiyetini vahiyden aldığını düşündüğümüzde neticede İslam hukukunun kökenini tek bir temele dayandırmak mümkün olacaktır. Fıkıh kitaplarında yer alan hükümleri araştırırken onların üç kısma ayrıldıkları görülür. Birincisi, Kur'an ve sünnette yani Nas'ta yer alan açık ve aşikar hükümlerdir. İkincisi, icma ile oluşturulan hükümler ki bunların kaynak değeri ve oluşum biçimleri hakkında hukuk ve usul bilginleri arasında tam bir birliğin olduğu söylemek mümkün değildir. Üçüncüsü ise içtihada dayalı hükümlerdir. İçtihat sayesinde naslar aynı dönem içerisinde veya farklı dönemlerde değişik biçimlerde yorumlanabilmiştir.
İnsan, eylemlerinden dolayı yaratıcısına, birlikte yaşadığı insanlara ve topluma karşı sorumlu bir varlıktır. Bunun için sosyal hayatını düzenleyen kanunların oluşturulmasında aktif görev üstlenmesi, ilahi irade ile genel çerçevesi çizilen hukuki normları yorumlaması onun en doğal hakkıdır. Öte yandan Nas'ın belirlemediği veya belirlemesini insanlara bıraktığı hususlarda günün şartlarını da dikkate alarak düzenlemelerde bulunma görevi insana yüklenmiştir. Zira sürekli bir gelişme içerisinde olan hayatın her alanında Nas'a dayalı bir çözümün bulunmasını beklemek mümkün değildir. Diğer bir anlatımla sınırlı naslarla sınırsız olaylara çözüm getirilmesini beklemek, hayatı donuklaştırmak, hukukun uygulanabilirlik özelliğini dikkate almamak demektir. Bu durumda beşer iradesinin ilahi iradenin hedeflediği maslahatları gözeterek hukuki hükümler oluşturma hakkına sahip olması gerekecektir. İslam hukukunun kökenini ilahi iradede arayanlar, hukukun doğasında var olan değişkenlik gerçeği ile karşılaşırlar. Hukuk alanındaki ilahi iradenin dışa yansıyan yönünü oluşturan vahiy malzemesinde şekilsel açıdan değişiklik olmayacağına göre bu materyal değişim gerçeği ile nasıl bağdaştırılacaktır? Bu sorun gerek İslam hukukçularının gerekse oryantalistlerin zihnini meşgul etmiştir. Çünkü sosyal değişim ve hukuk arasındaki bu mücadelenin İslam hukuk felsefesine yansıması, onun köken itibariyle dini ve dolayısıyla değişmez bir hukuk olup olmadığı sorusunu gündeme getirmektedir. Aslında bu problemin daha önceden geniş bir şekilde tartışılmış olduğunu, mezheplerin sosyal ve iktisadi durumu dikkate alarak Nas'a dayalı hukuki kaynakların yanında dolaylı olarak onlarla irtibatlı veya onlara yakın olmayan feri kaynakları kullanarak aşmaya çalıştıklarını görmekteyiz. Elbette ki İslam hukukunun temel kaynağının ilahi oluşu bu kaynağın asla değiştirilemez oluşunu gerektirir. Onu tebliğ eden Hazreti Peygamber'in bile Kur'an'dan bir hükmü değiştirme yetkisi yokken diğerlerinin böyle bir yetkisinin olması elbette düşünülemez. Ancak bu değişmezlik özelliği Kur'an'ın yorumunun da değişmezliğini gerektirmez. Ezeli ve ebedi sıfatları taşıyan yaratıcının insan doğasını bilmemesi düşünülemez. Kısaca ifade etmek gerekirse İslam hukukunun kökeninin ilahi irade olması, onun gelişim ve değişime kapalı olduğu sonucunu doğurmaz. Temel referans olarak ilahi iradenin görülen yönünü oluşturan Kur'an'da değişime karşı çıkmak bir yana, aksine bireylerin ve sonuçta toplumun maruf istikametinde mükemmele yönelmesi teşvik edilmiştir. Bu teşvik İslam hukukunun donuk değil, ilerlemelere sosyal değişimin ışığında yeni gelişmelere açık ve farklı ülkelerin ve kültürlerin birikimleriyle uyum sağlayabilecek özellikte olduğunu göstermektedir.
İslam hukukunun ilahi irade ürünü olmasından kaynaklanan sabit değerler taşıması yanında değişime de açık olduğunu gösteren önemli delillerden birisi ve hatta en önemlisi kelamcıların tartıştığı ve hukukçuların da köken açısından değindiği külli ve cüzi irade kavramlarıdır. Zira külli irade ile Allah hukukun evrensel boyutlarını tespit etmekte ve insana bırakılan alanı da içerisine almaktadır. Ancak beşeri irade sınırsız, külli iradenin aleti ve vasıtası değildir. Kendi başına özgürdür. Zaman ve mekanla sınırlı bulunan insanın hukuk alanında uzun süreli belirlemelerde bulunması imkansız denecek kadar zordur. Onun görevi ezeli ve ebedi bir gücün yetkin sıfatlarının sonucu olarak belirlediği ilkeleri güncelleştirip hayatı en mükemmel biçimde yaşanılır hale getirmektir. İnsan bu görevi yerine getirirken ilahi bir lütuf olarak kendisine verilen aklı faal hale getirip cüzi iradesini kullanması, onun kabulleri doğrultusunda hareket etmesi gerekmektedir. İnsan cüzi iradesiyle davranışta bulunurken hareketlerinin manevi unsur denilen ilahi iradeye uygunluğunu her zaman göz önünde bulundurmalıdır. 2. İslam hukukunun kökeni olarak akıl. İslam'da insanın diğer insanlarla ve insanın yaratıcısı ile ilişkilerini düzenleyen hukuk, insan hakkı, Allah hakkı, toplum hakkı ve bu iki hakkın ortak olduğu konularda insanlara hak ve sorumluluklar yüklemiştir. Çok yönlü hak ve sorumlulukları kuşatan İslam hukukunun yaratıcı kaynaklarının tespit edilmesinin önemine daha önce değinmiş, mutlak anlamda din koyma, hukuk oluşturma veya hukukun genel esaslarını belirleme yetkisinin ilahi iradeye ait olduğunu belirtmiştik. Ancak insan aklının hukuka köken olması hususu, insan aklının ve iradesinin hukukun oluşumuna katkıları, yetkinliği, içtihadın kapsamı, kaynak değeri ve hüsün kubuh gibi konularda vahiy akıl bağlamında geniş bir biçimde tartışılmaktadır. Hüseyin Atay'ın da belirttiği gibi Yüce Allah'ın eşyayı yaratırken iyi veya kötü olarak yaratmış olması ve sonra onlara iradesinin taalluku ile hukukun doğuşuna doğrudan etki etmesi, İslam hukukunun en belirgin özelliği olarak kabul edilebilir. Bu etki incelendiğinde ilahi iradenin iki şekilde ortaya çıktığı görülmektedir. Birincisi sözlü ve yazılı şeriat ki bu Kur'an ve sünnettir. Biz Kur'an ve sünnette bulunan hükümlere Allah'ın iradesinin yönünü tespit edebiliriz. Diğeri de yazılı olmayan şeriat olup bu prensipler olarak insan zihnine verilmiş olan manalardır. Buna tek kelimeyle akıl adını verebiliriz. Vahyin verileriyle beslenen akıl, ilahi iradenin açıkça belirlemediği hususlarda tam yetkili kılınmıştır. Ancak bu yetkiyi kullanan aklın ilahi iradeyi eksiksiz olarak yansıtabilme problemi teorik ve pratik açıdan tartışılmıştır.
İslam hukukunun biçimsel kaynaklarını incelediğimizde onların daima genel kalmak istediğini, aile, miras ve ceza hukuku konularında olduğu gibi birkaç alan dışında çok fazla teferruata inip hüküm vermediğini, onları insanların anlayışlarına ve akli kabiliyetlerine terk ettiğini görüyoruz. Öyleyse bir hukuki problemle karşılaşan ve ona çözüm bulmak zorunda olan veya herhangi bir konu hakkında içtihatta bulunmak isteyen müçtehit, öncelikli olarak sorunun çözümünü İslam hukukunun biçimsel kaynaklarında aramak zorundadır. Ancak bu kaynaklarda konuyla ilgili doğrudan veya dolaylı bir hüküm bulamazsa o zaman biçimsel kaynaklardaki hüküm oluşturma metodunu da dikkate alıp aklını kullanarak çözüm üretmelidir. Kur'an içtihada çok geniş bir alan bırakmıştır. Beşeri hukuk için de geçerli olan bu anlayışa göre sabit değerleri tespit etmek ve onları geliştirmekle görevli olan hukuk felsefesi zamanüstü ilkeleri belirlemeyi üstlenmişken ameli hukuk sürekli gelişime açık bir biçimde çağdaş sorunların gerektirdiği yasamalarda bulunmaya çalışmaktadır. Hukukun doğasında mevcut olan bu sabit ve değişkenlik özelliği birlikte gözetilir ve hukuk insanların yararına işletilirse hukuk gerçek işlevini yerine getirmiş olur. İşte Kur'an hüküm ifade eden sınırlı sayıdaki nasların yanında büyük oranda genel, evrensel ve değişmez ilkeleri özünde barındırmaktadır. İslam hukukçusu bu genel ilkeleri esas kabul ederek sosyal, ekonomik, kültürel ve siyasi şartların gerektirdiği sorunlara çağdaş çözümler getirmek için içtihat kurumuna güncellik kazandırmakla yükümlüdür. Diğer yandan içtihat, değişen toplumsal şartlar doğrultusunda yeni çözümler getirmenin ve hukuku hayatla birlikte geliştirmenin garantisidir. İslam hukukçuları hakkında nas bulunmayan konularda temel dinamikleri dikkate alarak içtihat yapmanın gerektiğini düşünmüşler ve müçtehidin içtihat faaliyetinde isabet edip etmeyeceği, ulaştığı sonucun gerçekten ilahi irade ile aynı olup olmadığı sorusuna teorik ve pratik alanda cevap bulmaya çalışmışlardır. Allah katında hakkın tek olup olmadığı, her müçtehidin isabet edip edemeyeceği, hakkın içtihattan önce Allah tarafından belirlenip belirlenmediği gibi içtihatla alakalı sorular, hukukçular tarafından iki temel görüş etrafında tartışılmıştır. Kendilerine musavvibe denilen birinci gruba göre hak, Allah katında tek değildir. Nas ile tayin edilmeyen konularda şarinin olumlu veya olumsuz hiçbir hükmü olmadığından eşya veya olaydaki doğru oluş, yani hak, olayın ve hükmün cereyanından sonra gerçekleşir.
Kendilerine muhaddiye denilen gruba göre ise hak Allah katında tektir. Her müçtehit isabet edemez. Hanefiler, Malikiler, Maturidi, Şafiilerin tamamına yakını, Zahiriler, Ehli hadisten Haris el-Muhasibi gibi alimler doğruların Allah tarafından önceden tespit edildiğini, ilahi irade tarafından belirlenen bu doğrulara ulaşabilen ve ulaşamayan her müçtehidin sevaba hak kazanacağını ileri sürmüşlerdir. İçtihat ile içtihat nakzolunmaz genel ilkesi gereğince aynı konuda farklı içtihatların bulunmasının normalliğinden yola çıkarak doğruyu yakalamak için içtihat kurumunun sürekli olarak kullanımda olmasını hedeflemişlerdi. Yanılsa bile sevap kazanacağını bildiren hadislere dayanarak müçtehidin her zaman isabet edemeyeceğini savunan ve aralarında yaşayan dört mezhep imamının da bulunduğu çoğunluk, farklı içtihat örnekleriyle bunu pratikte uyguladıkları gibi teorik yönünü de nakli ve akli delillere ispatlamaya çalışıyorlardı. Müçtehidin ulaştığı sonuç kesin ve değişmez olsaydı hakkında nas bulunmayan konuların her birinde bütün müçtehitlerin, hatta tek bir müçtehidin aynı sonuca ulaşması ve bir hususta farklı iki hüküm vermemesi gerekirdi. Halbuki İslam alimleri içtihatla verilen hükmün zan ifade ettiği hususunda görüş birliği içerisindedirler. Ayrıca müçtehit zan ifade eden görüşüyle o konuda Allah'ın hükmünü kesin bir şekilde belirlemiş olurdu. Halbuki müçtehidin görüşü bu belirlemeden sonra da zan ifade etmeye devam edecektir. Sonuç, hukukta köken sorunu bilimsel doktrinlerin ve kanunların adalete uygunluklarını denetlediğinden üzerinde en yoğun tartışmaların yapıldığı konulardan birisidir. Bu tür tartışmalar hemen hemen bütün hukuk sistemlerinde yapılmaktadır. Tartışmalar sonucu ortaya çıkan düşünce birikimi hem hukukun keyifleşmesini engellemede hem de hukuki çalışmaların yönünü ve boyutunu belirlemede etkili olmaktadır. Dolayısıyla tarihte hukukun kökeni tartışmaları farklı bakış açısıyla gerçekleşse de varlığını sürekli olarak devam ettirmiş, hukukun kökeni etik değerlerde, sosyal veya pozitif verilerde veya bilinçli bir iradenin dışa yansıyan yönlerinde aranmıştır. İslam hukukunun kökeninin ilahi iradede aranması gerektiğinde teoride ayrılık olmasa da ilahi iradeyi içerisinde barındıran Nas'ın yorumunda farklı yaklaşımlar ortaya konmuştur. Dinamik bir yapı arz eden toplumsal hayatın ortaya çıkardığı yeni problemlerin çözüm beklemesi gerçeği, sayısı belli olan nasların ötesinde de hukuka köken olabilecek kaynakların oluşmasını gerektirmiştir. Aslında nas'ı anlayan ve yorumlayan insandır. İşin daha bu aşamasında bile devreye giren insan aklı, nas'ın belirlemelerde bulunmadığı noktalarda öncelikli olarak hukuka köken olabilmektedir.
İslam hukuk usulü biliminde feri kaynaklar adı verilen ve nasla da beslenen bu kaynaklar aklın aktif olarak devreye girmesinin bir yansımasıdır. Bu yolla faal hale gelen aklın hukuki işlevinin adı olan içtihat, bu ferri kaynakların metodik düzeyde kullanılmasından ibarettir. Bu içtihadi kaynakları işlevselleştiren aklın varoluş gerekçeleri devam ettiği sürece içtihat hayatiyetini sürdürecektir. İşte bu noktada köken ve kaynak ayrımı kendini daha net hissettirecektir. Örneğin müellefi kuluba zekattan pay verilmesinin devam ettirilmemesi görünüşte kaynağa ters düşse de kökene ters düşmemektedir. Müçtehidin görevi her zaman metnin lafzına takılıp kalmakla gerçekleşmeyebilir. Bu sebeple İslam hukukunun kökeni olan ilahi irade ile İslam hukukunun biçimsel kaynağı anlamında sadece nasın zahirine bağlı kalmak bazen zor durumlara sebep olabilir. Sonuç olarak ifade etmek gerekirse İslam hukuk metodolojisinde köken sorunu ilahi, beşeri ve toplumsal iradenin boyutları bağlamında değerlendirilmektedir. İlahi irade, ölümlüler dünyasına vahiy yoluyla ulaştırılan metin içerisinden indiği ortama müdahale ediş biçimi ve gayesi gözetilerek çıkarılmaktadır. Akıl ise hukuk oluşturma, yorumlama ve uygulamadaki görev, yetki ve fonksiyonları açısından köken olabilmektedir.